Aslında tarımla uğraşmak pandemiyle birlikte bizim sektörde çalışanların bir hayaliydi. Onu gerçekleştirmeye çalıştık. Özellikle yurt dışından çok fazla ithal ürün olduğunu fark ettik. Bunun üzerine biz neden kendimiz üretmiyoruz bu ürünleri diyerek aslında başladı. Ama bizim hedefimiz hem iç pazara hem de yurt dışına açılabilmek. Biliyorsunuz bizim sektördeki insanların İngilizce seviyeleri de nispeten daha yüksek ve yurt dışına bağlantılarımız da var. O yüzden aslında Türkiye'deki üretimi yurt dışına çıkarmayı hedefliyoruz. Amacımız bu. Şu an burada badem dışında safran da ektik. Safran biliyorsunuz Safranbolu'da yetişebilen bir ürün ve Safranbolu adını da veren bir bitki aslında. Soğanlı bir bitki ve çok yıllık bir bitki. Uzun yıllardır üretimi arttırmaya çalışılıyordu. Biz de aslında bunu fark ederek safran üretimine de başladık. Safran da yine yurt dışında Afganistan'da ve İran'da çok fazla üretiliyor. Osmanlı zamanında Türkiye'de bu topraklarda çok fazla üretilen bir bitkiydi. Biz de onu geçen sene denedik aslında buralarda oluyor mu diye. Bahçemizde bir deneme amaçlı dikim yaptık ve başarılı olduk aslında. Onun üzerinde 5 dönüm bir arazi daha ekim yaptık. Bu sene 5 dönümle başladık ama 3 yıl sonra safran soğanı 5-6 kat verim veriyor ve tekrardan bunu başka yerlere de ekebiliyoruz. Orada da hedefimiz 20-25 dönüme kadar çıkabilmek aslında. Aslında hedefimiz burada teknolojiyi kullanarak üretim yapmak. Hem geleneksel yöntemleri kullanıyoruz ama bunun yanında biz örneğin elektriği dışarıdan almıyoruz. Tamamen solar panellerle üretiyoruz. Bahçenin farklı yerlerinde sensörlerimiz var. Görüntüye duyarlı, harekete duyarlı kameralarımız var. Örneğin toprakta nem sensörlerimiz var ve bütün bu bilgiyi topluyoruz aslında. Örneğin geçtiğimiz 2 yıldır bu verileri biz topluyoruz ve bunları inceliyoruz. Bu toprak ne zaman sulanmalı, ne zaman gübre vermeliyiz aslında teknolojiyle, datayla karar vererek bunu yapıyoruz. O yüzden aslında hedefimiz bir yandan tarım yaparak ama bunu teknolojiyle de birleştirmek, böyle özetleyebilirim. Öncelikle ilk başladığımda herkes ne işin var bu işte, işte güzel bir işin var zaten, çalışıyorsun, ne gerek vardı buna diye yaklaştı. Hatta Büyük çoğunluk olmaz. Hani sen bilmiyorsun bu işleri diye yaklaştı ama öncesinde bunun 4 yıllık bir hazırlık süreci vardı benim açımdan. Bu işi yapanlarla konuştum. Özellikle son dönemde yapanlarla konuştum. Makaleleri okudum. İl Tarım Müdürlüklerinin yayınladığı makaleleri okudum. Nasıl zorluklarla karşılaşabileceğimi önceden aslında hesaplayarak girdim. Tabii ki maliyet vesaire tutmayabiliyor, planladığınız gibi olmayabiliyor ama üretim açısından en azından şu an yüzümüzü güldürdü. Yaptığımız çalışmaların, emeklerin faydalarını görüyoruz diyebilirim aslında. Kesinlikle tavsiye ediyorum çünkü gördüğüm kadarıyla böyle bir açık var. Özellikle tarım ve hayvancılık tarafında. Teknolojiyi kullanan, gündemi takip eden, teknolojiyi takip eden insanların normalde hiç tarımla ilgisi olmayan bir teknolojiyi burada kullanıp çok büyük verim elde edebildiğini de görüyorum aslında.